Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 5 Haziran Cumartesi Belmont Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün birbirinden zevkli, birbirinden çekişmeli bir Amerika yarışı var. 9 koşulu, hepsi de açık yarış. Tabii günün en önemli koşusu son koşu. O da bir yine daha önceki programlarda da söylediğim gibi Secretariat filmini izleyenler varsa o final 2400 metrelik yarışın hani kendisi yani hani o yarış, o hipodrom, en azından öyle belirteyim yani Triple Crown'un taş, üçlü taşın son yarışı. Tabii birbirinden kalite safkanların da bir arada olduğu bir yarış. Bir 900 kusur bin dolarlık bir yarış yani bayağı da büyük yarış. Gerçi bugün en ucuzu bu 252 bin dolardan başlıyor. Maşallah diyelim. Yalnız bugün size <laughs> şöyle bir şey söyleyeyim. Ya burada öyle bir kalite safkanlar var ki inanın ayıklamak içlerinden şu safkanı seçmek de zorlaşıyor. Çünkü hepsi birbirinden kalite. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Şunlardan bir tanesi size hediye gelse. Yani inanın eliniz hangisine değiyorsa <laughs> onu tutun alın. İnanın fazlasıyla sizi memnun edecek kapasiteye sahip isimler. Yani burada bir tane dandik at kesinlikle bulamazsınız. Yani o kadar net konuşayım. Yani 40 lira 50 lira ganyan da çıksın fark etmez arkadaşlar. Hepsi de birbirinden kalite. Ben fazla sözü uzatmayacağım çünkü fazla vaktimiz yok. Çok kısa süre kaldı. Ben hemen videoya geçiş yapmak istiyorum. Birinci koşu saat 19.47'de, yani bayağı az saatimiz kaldı. Bir Woodboy bir Stakes koşusu açık. 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metrelik kum yarışı. Ben fazla hızlı gideceğim biraz. Bakın burada 3 nolu safkan Jack's Warrior. Az önce bayağı bir oran vardı ama şu anda satışları çoğu kapandı. 0 lira gözüküyor. Bazı yerde de 1.35 gibi bir orana sahip. 1.45 gibi. 4 nolu safkan 2,5 lira. 6 nolu safkan 4 lira. 2 nolu safkan 8,5 lira. 1 nolu safkan 11 lira. 5 nolu safkan da 11 lira. Hemen programa geçelim. Ben de bu programı bir banko ile başlamak istedim. Bu 3 nolu Jack's Warrior, Matchless Music temsilcisi Oad Rosario'yla benim banko ismim arkadaşlar. Günün teki olarak öneriyorum ben size. Fazla uzatmayacağım çünkü çok az saatimiz kaldı. Bir de bunun yüklemesi var. Günün ikinci koşusu yine Brooklyn Stakes, bir açık yarış. 4 ve yukarı İngilizlerin 2400 metre kum yarışı, 252 bin dolarlık yarış arkadaşlar. Hemen geçelim buradaki programa. Buradaki oranlar şu şekilde: 5 ton safkan 3.30, 8 ton safkan 3.30, 6 ton safkan 4.5 lira, 7 ton safkan 4.5 lira diyebiliriz. 9 ton safkan 5 lira, 4 nolu safkan 9 lira, 2 nolu safkan 14 lira, 3 nolu safkan 16 lira ve 1 nolu safkan da 33 lira gibi orana sahip. Hemen yarış programımıza geçelim. Bu güzel ve zevkli yarışta ben biraz kalabalık tuttum bayağı.
Ne olur ne olmaz diye. Ben önceki 9 nolu Lone Rock, bir Majestic Warrior temsilcisi Ramon Vasquez'e start alan safkan performans olarak grubun bayağı üzerinde gördüm. Ben de ilk şanslı isim. Daha sonra Altınoğlu Moretti, Medalio Doro temsilcisi Javier Castellano start alan safkan'da toto olarak gördüğünüz gibi son 6 yarışın 3'ünde ikinci, 3'ünde birincilik, bayağı istikrar abidesi bir isim. 5 nolu Musical Heart, bir Majdas Music temsilcisi Kendrick Carmouche start alan safkan'da yine formda bir isim. 4 nolu Rocketeri, bir Heartspoon temsilcisi Joel Rosario start alan safkan'da yine benim önerdiğim isimler arasında. Bir de 8 nolu Tiz Magician, bir Tiz temsilcisi Flavio Prat'la start alan safkan'da yine oldukça iyi formu ve Türkiye'de de favori konumda olan bir isim. 9, 6, 5, 4, 8 öncelik şans verdiğim isimler. Eğer bu ayağı bir iki safkanda yazabilirseniz şu 7 nolu 7 nolu Ajavet, bir Curling temsilcisi John Velasquez'de, 2 nolu Reese the Guy, bir Distort Hammer temsilcisi Jose Ortiz'de ve bir de 3 nolu Campait, bir Curling temsilcisi Luis Saze'de önerebileceğim isimler arkadaşlar. Günün 3. koşusu 7'li plase ve 3'lü ganyan ayağımızın da açılış ayağı Acorn Stakes, dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre kum yarışında. Evet, burada da 3 nolu safkan yarıştan çıkmış. Bizde yok. Hemen yarış programına bir bakalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 5 tane safkan gözüküyor burada. 6 nolu safkan 1 lira 10 kuruş, hatta 1 lira ganyana sahip. Çünkü 4 bölü 5, 10 bölü 11, 1 lira net diyebiliriz. 0.95'e kuruşa kadar inmiş bu. 4 nolu safkan 3 lira, 1 nolu safkan 4 lira, 2 nolu safkan 7,5 lira, 5 nolu safkan da 22 lira gibi bir orana sahip arkadaşlar. Benim burada size önereceğim ilk şanslı isim ben Altınoğlu Search Results. Bu Flatter temsilcisi Javier Castellano start alan safkan bayağı etkili bir performansa sahip. Şu an Türkiye'de banko konumunda olan bir isim. Ama ben bu safkanın yanına en azından bir 4 nolu Day Out of the Office, bir Into Mission temsilcisi John Velasquez'de yine etkili ve güzel formuyla rakip olarak önerdiğim isim. Yani 6-4 bende biraz daha ön planda çıktı. Ön değil, bayağı ön planda çıktı. Eğer bir sürpriz arayışında girerseniz de en azından bir Frosted temsilcisi olan bir nolu Travo Column, Florent Gerox'a start alan safkan'da eğer sürpriz sevenler için önereceğim isim anne kanatında bir Victor Galop'tan geldiğinde belirtmekte fayda var arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın açılış ayağı bir Jackpot Jaipur Stakes, bir yine açık bir grup bir yarışı 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metrelik çim koşusuna burada çıkanlar belli olmuş. 3, 7, 9, 10 safkanlar çıkmış. Ben de şu anda yok. Çünkü ben program yaptığımda benim yurt dışındaki sitede çıkanlar gözüküyordu. Buraya yeni yeni yansımaya başladı en azından. O da iyi oldu. Evet, buradaki oranlar şu şekilde. 6 nolu safkan 1.50, 4 nolu safkan 4 lira, 10 nolu safkan 4,5 lira, 11 nolu safkan 6 lira, 2 nolu safkan 6,5 lira, 8 nolu safkan 10 lira, 12 nol safkan 12 lira, 1 nol safkan 18 lira, 5 nol safkan da 33 lira gibi orana sahip. Evet, bugün bu program biraz bayağı iyi, güzel tabii ki. Ben öncelikle Altınoğlu Bound for No Here, bir The Factor temsilcisi Oal Rosales start Safkan. Şu an Türkiye'de ve yurt dışında favori konumda olan bir isim. Bende de birinciliğin en güçlü adayı halinde. Ama rakipleri bayağı var. Çünkü rakip aradığımız zaman çok at çıkıyor. Bunlardan birisi 10 nolu Stubbins. Morning Line temsilcisi Javier Castellanos start Safkan'da yine çok iyi bir performansa sahip. 8 nolu Gregorian Chant, bir Gregorian temsilcisi Luis Saez start Safkan'da bu yıl koşmuş olduğu 3 yarışın 3'ünde kazanan bir isim. Ve 2 nolu Casa Create ekürü avantajı var ama bu atın ekürüsü çıktı. Yani şöyle düşünün, bu AGF'den birisi kazanırsa 2 misliye gider arkadaşlar. En azından bir avantajdır. Bence bu 2 nolu Casa Create'i de Junior Alvarado ile bu Jimmy Crete temsilcisini yazmakta fayda var. 2 nolu safkanı. 6 ben bir tık da olsa ön planda ama 10, 8, 11 ve 2. Ben bu 11'i okudum mu bilmiyorum. Okumadıysak bir de okuyalım. 11 nolu God Stormy, bir Get Stormy temsilcisi. Tyler Gaffalione start almış safkan bayağı iyi bir formu var arkadaşlar. En azından bunu da belirteyim. 6, 10, 8, 11, 2. Bazen hızlı hızlı okuyayım derken parmakla tuttuğum yeri karıştırabiliyorum. Ama en azından kaçırmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Eğer bunların dışında sürpriz arayışına girmek isterseniz, yani ben biraz daha garanti alayım derseniz, bu bir nolu Chewing Gum. Bu Candy Ride temsilcisi Jose Ortiz'de, bir de 12 nolu Son Bevay. Bir Into Mishi temsilcisi Flavian Prat'la start alan bu safkanda, yani işi garantiye almak isteyenler için önerebileceğim isim. 6, 10, 8, 11, 2 önce, 1, 12 daha sonra şans verdiğim isimler. Günün 5. koşusu Ogden Peep Stakes, bir dişilere ait 4 ve yukarı İngilizlerin 1700 metre kum yarışı. Tabii yine bir grup 1 ve 1 ve 2 nolu safkanlarında yarıştan çıktığı bir program. Hemen geçelim bir tarafa da. Evet, gördüğünüz gibi 3 ton safkan bazı yerlerde satışı kapanmış. Genelde verilen yerlerde 1.20, 1.10, hatta 0.90 gibi çıkıyor. 3 ton safkan. Daha sonra 5 ton safkan 1.45 gibi orana sahip. 7 nolu safkan 4.5 lira, 4 nolu safkan 25 lira, 6 nolu safkan da 33 lira gibi orana sahip. Burada da çok etkileyici ve güzel formu olan birisi Super Saver temsilcisi, ötekisi Dara Devil temsilcisi. Yani iki aygır da bizde arkadaşlar. Ben hiç ayrım yapmadan hatta risk alayım derseniz 3'e dönebilirsiniz. 3 bir tık da olsa ön planda gözüküyor. Bu 3 nolu Letruşka Jose Ortiz'de birincinin en güçlü adayı. Ama ben bu işi garantiye almak istiyorum derseniz de bu Dara Devil kızını, yani 5 nolu She Dars the Devil Florent Gerox'la yazabilip burayı sağlama alabiliriz arkadaşlar. Bence 3-5 yeterli, burayı kapatmış gibi oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Günün 6. koşusu Just O Game Stakes. Yine açık dişilere ait grup 1 bir yarış, 4 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre çim koşusu. Bu sefer ikramiyeler yükseliyor. 315 bin dolara çıktı. Burada da 2 ve 11 nolu safkanların da çıkmış olduğunu görüyoruz. Hemen programımıza geçelim arkadaşlar.
Evet, buradaki açılan oranları hemen okuyalım. 6 nol safkan 2 lira, 10 nol safkan 5 lira, 9 nol safkan 5 lira, 8 nol safkan 6,5 lira, 4 nol safkan 8 lira, 1 nolu safkan 8 lira, 12 nol safkan 12 lira, 5 nol safkan 12 lira, 3 nol safkan 20 lira ve 7 nol safkan da 33 lira gibi orana sahip. Hemen programımıza hızlı bir şekilde geçelim. Arkadaşlar ben burada ekürler, Godolphin ekürleri 8 ve 9. Bunların her ikisi de Dubai'de ve Dubai'nin yan tarafındaki <laughs> memleketi, yani Dubai'nin yine orada Arap Emirlikleri'nde açık yarış kazanan bir Godolphin ekürleri var. 8 ve 9. Her ikisi de fit durumda geliyor bu yarışa. Bence bana göre birincinin en güçlü adayı. Normalde bu yurt dışında şu anda 3. 4. sırada ama Türkiye'de favori konumunu aldı. Tabii Türkiye'de ekürler her zaman ön planda, bir de Godolphin varsa tutuluyor. Bende de bugün kazanır da alternatif de olsa bir banko adayım. Performansları hoşuma gitti ama rakipleri boş değil. Bana göre hepsi de rakibi. Ama öncelikle rakiplerini söyleyelim. 10 nolu Tamahere. Bir Wootton Bassett temsilcisi Javier Castellano start alan safkanda yine etkili ve güzel forma sahip. Bir nolu Zofelle, bir Zofani temsilcisi Tyler Gaffalione start alan safkanın yine etkileyici performansıyla. 6 nolu Pocket Square, bir Night of Thunder temsilcisi Flavian Prat'la start alan safkanda etkileyici ve güzel bir performansı var. Bir de bunların yanına 12 nolu New York Girl'ü de yazalım. Nerede olsa yarış New York'ta bir New Aparo temsilcisi Junior Alvarado start alan safkanda yazılması gereken son isim. 9 alternatif olsa banko adayım. Rakip arayanlar da 10, 1, 6, 12. Tabi bu arada ikili oynayanlar için yani 9'un yanı arkasına bunları yazdığınız zaman mesela ekürüsünü de yazın arkadaşlar. 8 nolu 6 İK. Yani bu da çünkü 8-9 ben ayıramadım ikisini. Hani hangisini kafaya alırsanız fark etmez benim için. Ben her ikisini tutuyorum ama ben Mike Smith'i fazla tutmuyorum ben. Çünkü Mike Smith biraz <laughs> ağır adam. Ballı adam ama ağır adam. Luis Ayaz en azından çalışkanlığıyla biraz daha ön planda tuttum arkadaşlar. Gelelim bir sonraki yaşı 7. koşuya gelelim. Metropolitan Handikap'a açık bir yarış, grup 1 yarışı 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre kum yarışı ve çıta yükseliyor, 630 bin dolara çıktı arkadaşlar. Yani dile kolay artık 630 bin saymak da <laughs> bitmez herhalde. Neyse şaka bir yana hemen oranları da inşallah açılır. Tabi burada oranlar açılınca Altınoğlu Safkan 1 lira 10 kuruş gibi orana sahip. 1 nolu Safkan 3,5 lira. 2 nolu Safkan 5 lira. 3 nolu Safkan 6 lira. 5 nolu Safkan 9 lira. 4 nolu Safkan da 28 lira gibi orana sahip. Geldik buradaki yorum. Benim buradaki bankom Altınoğlu Knights Go olacak arkadaşlar. Bu partner temsilcisi Joel Rosario ile ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum ve benim bugünkü kalem bankom Altınoğlu Knight Go olacak. Bu safkan en son bu dördüncülüğü Riyad'da yaptı arkadaşlar. Arabistan'daki Riyad o büyük yarışların olduğu zaman ve koştuğu yarışın ikramiyesi de 10 milyon dolarlık bir yarıştı. Evet şaka gibi geliyor ama 10 milyon dolarlık yarışın dördüncüsü, yani çok Büyük atlarda koştu. Hatta o gün bayağı bir favoriydi ama işte herhalde ilk kez koşmasında bir de havanın çok, tabii Arabistan'da havalar sıcak olduğu için belki etkilenmiş de olabilir. Ama ondan evvelki kazanmış olduğu yarışlar 2 milyon dolarlık, 1 milyon 800 bin dolarlık yarışları da hanesine götürmüş bir isim. Rakipleri hepsi de birbirinden kalite. Bakın rakipleri hepsi birbirinden kalite. Ama ben bugün 6 nolu Knight Go'yu banko olarak tutuyorum. Yani size programın açılışında dedim ya, hangi atı tutarsanız gelin, buradaki fark etmez. Buradaki 50 liralık ganyanlı at da bizim olsun <laughs> temiz olsun diyeceğiz ya. Aynı ayarda hepsi de maşallah diyeceğiz, kalite. 6 nolu safkan bankom arkadaşlar. Artık bir yerde risk alacağız. Çünkü fazla vaktimiz de kalmadı. Ben hızlı şekilde anlatmaya çalışıyorum. Büyük ihtimalle birinci koşuyu da kaçıracağız galiba. Günün 8. koşusu açık yarış, 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre çim yarışı ve ikramiye 472.500 dolar arkadaşlar. Hemen programımıza geçelim burada da. Evet, buraya geldik. 4 nolu safkan 2.25, 10 nolu safkan 3.30, 9 nolu safkan 6 lira, 5 nolu safkan 6 lira, 8 nolu safkan 7,5 lira, 6 nolu safkan 8 lira, 7 nolu safkan 14 lira, 1 nolu safkan 18 lira, 2 ve 3 nolu safkanlar da 40'ar liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik. Ben burada önceliği 10 nolu Colonel Liam, bir Lance Mob temsilcisini Irad Ortiz Junior'la oldukça etkili ve güzel formuyla bu yıl koşmuş olduğu 3 yarışın üst üste kazanan, hatta son 6 yarışın 5'ini kazanan bir isim. Ben de ilk şanslı isim, bana göre en sert rakibi bir Kingsman temsilcisi olan 4 nolu Domasti Spendik olacak. Bu Flavian Fırat'la, bu da çok iyi bir formu var. Bu da son 6 yarışın 5'ini kazanmış. Yani aynı değerlere sahip isimler. Bence ikisinin mücadelesi birinciyi bilecek. Ben de önceliği 10 ve 4 hiç ayrımsız. Bu iki safkanın kuponlara beraberce yazıp bu ayağı bu şekilde geçebiliriz. Ama bu ayağı ben biraz genişletmek gereği duyuyorum derseniz o zaman 7 nolu Channel Cat, bir English Channel temsilcisi John Velasquez'e start alan bu safkanda yine son kazanmış olduğu yarış ikramiyesi oldukça yüksek. 8 nolu Trip Huan, bir Toronado temsilcisi Eric Changel'la yine çok güzel formuna sahip isim. Bir de 9 nolu Gufo, bir Declaration of War temsilcisi olan bu safkanda Joel Rosario'da yine birinciliğin güçlü adayları arasında. Ama 4, 10 ve 4, 4 veya 10 fark etmez. İki safkan da eşit ve iki safkan arasında geçmesini bekliyorum. Ama dediğim gibi işi biraz daha garantiye almak açısından 7, 8, 9'u da ilave edebilirsiniz duruma göre. Günün en önemli koşusuna geldik. Belmont Stakes. Açık yarış, bir grup bir yarışı, 3 yaşlı İngilizlerin 2400 metrelik kum yarışı. 945 bin dolarlık bir yarış. Hemen programımıza geçelim arkadaşlar.
Evet, şu anda açılanları söyleyeyim. 2 nol safkan 2 lira, 3 nol safkan 3.30, 4 nol safkan 4 lira, 7 nol safkan 4 lira, 6 nolu safkan yine 6 lira ve 8 nol safkan da 25 lira gibi bir orana sahip arkadaşlar. Evet, hemen bu kadar yeter herhalde. Ötekisine bakmaya gerek yok. Ben de burada 2 nolu SSN Essential Quality, bu Tapit temsilcisi Luis Saez'e, Godolphin ekürisine ait bu ismi ben de kazanmasını bekliyorum. Benim de bugün alternatif olsa bankom. Ya eğer ben sol ayağa taşımak istiyorum, bu ayağı banko olarak içmek istiyorum derseniz çok çok ideal banko. O zaman bu 4. ayaktaki altının yanına rakip arayabilirsiniz. Ama altının rakipleri zaten orada gözüküyor. Hepsi <laughs> rakipleri. Ama 2'nin şansı yüksek. Yani büyük ihtimalle de kazanması gerekiyor. Ama rakipleri de boş safkanlar değil. Rakip yazarsanız da 3 nolu Ron Bauer. Bir Tivalen kendi temsilcisi John Velasquez start alan safkanda bayağı süper özelliklere sahip bir isim. 4 nolu Hot Rod Charlie, bir Oxbow temsilcisi Flavian Prat'la start alan safkanda yine oldukça etkili forma. Bir de 7 nolu Rock Your World, bir kendi right temsilcisi Joel Rosario start alan safkanda yine ilk 3 yarışındaki performansını yarışa yansıtması halinde bayağı tehlikeli işler yapar. Ama büyük ihtimalle bu yarışı 2'nin kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Açık ve net konuşayım. Ama ben illa da buraya bir at yazmak istiyorum, rakip arıyorum derseniz de o zaman 3, 4, 7'yi de tercih edebilirsiniz. Birinci koşu 3 nolu safkan tek. İkinci koşu 9, 6, 5, 4, 8 önce 7, 2, 3 daha sonra. Üçüncü koşu 6, 4 önce bir de benim sürpriz adayı arayanlar için. Dördüncü koşu 6, 10, 8, 11, 2 önce 1, 12 daha sonra. Beşinci koşu 3, 5. Altıncı koşu 9, 10, 9 önce ekürler. Her iki ekür önde. Daha sonra 10, 1, 6, 12. Yedinci koşu 6 nolu safkan tek. 8. koşu 10 ve 4 eşit iki şanslı. Daha sonra da 7, 8, 9. Son koşu 2 nolu safkan benim alternatif bankom. Büyük ihtimalle de kazanmasını beklediğim isim. Rakip arayanlar da 3, 4, 7. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Görüşmek umuduyla, hoşçakalın.